Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli değerli kardeşlerim. Bugün sabah erken saatlerde, hatta geceleyin çok acı bir haber aldık. Mahmud Efendi Hazretleri hayatını kaybetti. Allah taksiratını affeylesin. <clears throat> Mekanını cennet eylesin. Peygamber Efendimiz onun komşu eylesin. Mahmud Efendi Hazretlerini bilmeyenler illaki belki vardır. Efendi Hazretleri 93 yıl yaşında hayatını kaybetti. 93 yıl İslam'a kendini adadı. Daha çocuk, çok genç yaşlarda 5 vakit namazı cemaatle camide kılar <clears throat> ve nafile namazlarda hiç aksatmamaya önem verirdi. Efendi Hazretleri ömrü boyunca hayatı cihat ve ilimle geçmiştir. Tek derdi Allah ve Resulullah da İslam'dı. 93 yılını İslam için geçirdi. Öyle büyük bir zattır. Efendi Hazretleri yüz binlerce kişinin hidayetine vesile olmuş çok önemli bir alim, bir Allah dostu, bir evli Allah'tır. Allah Celle Celaluhu onu rahmet eylesin. Acımız gerçekten çok derin ve tüm ümmetin başı sağ olsun. Ümmeti Muhammed'in başı sağ olsun. Zor olacak. İnşallah onun yetiştirdiği binlerce, yüz binlerce talebe de ehli sünnet akidesinden hiç ayrılmayarak Hazreti Muhammed Mustafa'nın bize naklettiği dini anlatmaya devam edecektir. Ve Efendi Hazretlerine her saniye sevap yazılacaktır. Öyle kişiler vardır ki öldükten sonra bile amel defterleri kapatılmaz. Zira Mahmud Efendi Hazretlerinin de yüz binlerce talebe yetiştirdi. Yüz binlerce kişinin hidayetine nasip oldu. Ve hidayetine nasip oldu ve ilim öğrettiği herkes Her namazlarının sevabından bir kısmı Efendi Hazretlerine hala gidecektir. Onun adına okunan Yasinler falan, her şey Efendi Hazretlerinin bir kısmına gidecektir. Çünkü o hidayet, Müslüm yüz binlerin hidayetine vesile oldu. Büyük alimdir kendisi. Sadece hem hadis ilmine de ayet ilmine de sahip birisidir. Her büyük alimlerdendir. Hatta 400 alim İslam aleminin birleşip onu dünyanın bu yüzyılın şu anda dünyanın en büyük alimi de ilan etmiştir. Kendisi çok önemli bir zattı. Türkiye'nin manevi önderiydi. Müslümanların şahlanışında manevi önder oydu. Allah Celle Celaluhu onu rahmet eylesin. Anlatılacak çok şey var ama hangi sözlerle? Şunu da sadece demek istiyorum. Efendi Hazretlerinin ölümünden sonra tabii ki kimi zındıklar, kimi kafirler de çok sevinmiştir. Özellikle kendisini hoca diye tanıtan, lakin aslında DAEŞ terör örgütüne mensup olup İngiliz ajanı olan, ismini direkt söyleyeceğim, Ebu Haris zındığı da ona çok sevinmiştir. Hatta ateşi bol olsun falan da demiştir. Ve aynısı da Cübbeli Ahmet hocamızın da başına gelmesi için dua etmiştir. Buradan da ona şunu demek istiyoruz. Kafirlerin ve münafıkların duası kabul olmaz. FETÖ'ye nasıl geri döndüyse sana da o dualar öyle geri döner. İnşallah. Efendim, siz, bunun gibi zındıklar bir ölüye bile saygısı yoktur. Sevmeyebilirsiniz. Lakin bir ölmüş kişiye saygı duymanız lazım. İşte bunun gibi teröristler, bunun gibi teröristlere bu sevinçli bir haberdir. Zira Müslümanlara ise hüzünlü bir haberdir.
Elimizden gelirse 3 İhlas ve 1 Fatiha suresini okuyalım. Onun ruhu için en azından bunu yapalım. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Dünyada kabrine ziyaret etmeyi bizlere nasip eylesin. Onun kitaplarından okumayı, onun vaazlarını dinlemeyi bizlere nasip eylesin. Zira hala kayıtlar vardır. Allah bizi ahirette kavuştursun. Ahirette onun elini öpmeyi bizlere nasip eylesin. Onun ağzından kendi hayat hikayesini dinlemeyi nasip eylesin. Ve Peygamber Efendimizin sofrasında hep beraber oturmayı nasip eylesin. Tüm müminlerle beraber, tüm Efendi Hazretleri ve tüm müminlerle beraber Peygamber Efendimizin ağzından şahsen Peygamber Efendimizin hayatını dinlemeyi bizlere nasip eylesin. Onun ağzından Kur'an dinlemeyi bizlere nasip eylesin. Tüm İslam'ın başı sağ olsun. Zira şunu belirtmek isterim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Peygamber Efendimiz hadisi şerifinde de şunu söyler. Meftül alim kemeftil alem. Yani alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. O yüzden de Allah Efendi Hazretlerine rahmet eylesin. Acımız büyüktür. İnşallah o vefat ettikten sonra da ehli sünnetten hiç kopmayacağız. İslam'dan hiç kopmayacağız. Mesela şimdi ben sizi artık yalnız bırakıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Zikre dalmış bütün alem daim söyler Sübhanallah. Zikre dalmış bütün alem daim söyler Sübhanallah. Arş-ı kürsi levh-ü kalem daim söyler Sübhanallah. Arş-ı kürsi levh-ü kalem daim söyler Sübhanallah. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan Yaşlar, sıra sıra dağlar taşlar, daim söyler Sübhanallah. Sıra sıra dağlar taşlar, daim söyler Sübhanallah. Seher vakti esen yeller, hak yolunda dönen diller. Seher vakti esen yeller, hak yolunda dönen diller. Güneşten kavrulan çöller, daim söyler Sübhanallah. Güneşten kavrulan çöller, daim söyler Sübhanallah.